Efendim?
Oo Tarkancığım.
altı bin üç olsa ona bir.
Lan!
Çiçek mi?
Aynen. Hayır Tarkan öyle değil.
Anladım. Hanımefendi satıyorsa ben de alabilirim.
Tabii ki. Siz satın istiyorsanız. Bir gül verin.
Cesur Bey, benim için bir tane alır mısınız?
Tabii ki de alırım sizin için.
Şöyle uzatın bana, ben de vereyim. Vereceğime.
Kime vereceksiniz siz? Ben direkt götüreyim.
Ha, direkt diyorsun.
Tabii ki tabii ki.
Nasıl yani?
<clears throat>
Buyurun gelin.
Ha, geleyim mi siz iletişim kuruyorsunuz diye ben şey yapmayayım dedim.
Tabii, tabii. Yok yok buyurun gelin.
Hanımefendi çiçek mi satıyorsunuz?
Ee, şey evet.
Bir tane alabilir miyim?
Kalmadı.
Onu da ben aldım.
Hepsini Cesur mu aldı?
Ya.
Evet.
Anladım. Neyse bir dahaki sefer artık. Eğer bu elinize geçerse bir departmana uğrayın da taze taze alayım.
T- Tabii olur.
Tamam. Kolay gelsin size.
Kusura bakmayın. Sağ olun.
Teşekkürler.
Estağfurullah, ne demek. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler.
Cesur görüşürüz.
Görüşürüz Tarkancığım.
Anlamadım ben bu işten bir şey ama.
Yok yok sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Size de. Kurallara uyarım arkadaşlar. Arkadaşlar, arabayı bir doğru düzgün sürebilir miyiz? Melis sen misin direksiyondaki?
Evet.
Biraz düzgün sürelim lütfen.
Özür dilerim.
Durdursana bir motoru.
Arkadaşlar yol ortasında arabadan önemli değil.
Özür dilerim.
Bu yardım sadece.
Ee?
Aha, Tarkan boş sarmışlar yine.
Beni uyarsana Tarkancığım.
Yok, şoförü uyarsam kafi.
Ben kullanacağım şimdi. Uyarmak ister misin?
Yok, kurallara uyarsın sen.
Ya.
Evet, yeşil. No, yarış başlatacak gibi bir halin var.
Kim bilir? Gel bakayım, gel, gel, gel.
Tamam, yeşil yandı. Naz haydi.
Bunun teğmenliği çok sürmez ha.
Aha, bu ne böyle ya?
Naz haydi.
Allah'a sürmez.
Vallahi çok sürmez. Baksana ya.
Tarkan beni mi ezeceksin sen?
Baksana hareketlere.
Hayır ezmeyeceğim de bir yeşil yandı.
Ha, ezeceksin sanki.
Ben bu dashcam görüntülerini bir inceleteyim de.
Ezmem.
Melis nerede?
<laughs> Değil mi değil mi? Vallahi ben böyle bir şey
Geliyor bak.
Sarp.
görmedim ya.
Niye ben görmüyorum? Melis bin kız arabaya.
Hah, bindi arabaya.
Yok ben ben süreceğim.
<clears throat>
<clears throat> Ee,
Ver benim ilacımı Melis.
<clears throat>
çavuş, dedektif bir bakarak olalım. Gerekirse ekip yönlendirelim, olur mu?
Tabii iletiriz memurlara. Hemen.
Tabii.
Tamam. Sevinirim. Evet, iletmeye başlayabiliriz.
İletiyorum şu anda.
Evet, iletelim.
Teşekkürler.
Geliyor ya şimdi. <laughs>
Sağa çeker misin öndeki çocuklar? Sağa çekelim aracı.
Lan?
Araçtan atladı birisi. Var ya.
Ne yapıyor lan o?
Anlamadım, intihar etti galiba.
Sarp?
Gerçekten geri
Bak bakayım.
Melis!
zekalı. Gerçekten geri zekalı bu kız.
Melis? Geçiyorum L S M S hattına.
Melis.
<laughs> L S P D'den L S M S'e.
İyi misin?
Atacağım konuma bir adet ambulans alabilir miyim? Trafik kazası, araçtan düşen bir
Vefa, bu vakayı
Melis ekmeğime
şahıs var.
incelenebilir miyiz sence?
taş koydun Melis, iyi misin?
Vefa?
Allah Allah.
Bu vakayı incele. Vallahi bir kötü gibi ya.
Sen bu vakanı yeterince inceledin oğlum.
Ha, doğru, ben inceledim. Bak şimdi. Kolunda bacağında bir şey var mı? Ay.
Çok geçmiş olsun.
L S M S'e
Ne yapmışsın kendine?
İletişime
iletişime geçirdim
Sen
geçtik.
Teğmen.
kemerini takmadın mı?
Geliyor geliyor.
<laughs>
Takmadın değil mi?
Ha ha ha.
Melis ekmeğime taş koydun Melis.
Ney? Üstünü öyle düzenlesen mi? Oğlum bunlar yeni kombinler lan.